Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Hunger Games videosundayız. Ben Kerem. Evet, ilk ben girdim. Şöyle yapalım. Tamam. Bir el çıkarmıştım. Az önceki oynuyordum. Videoda çekiyordum. Elmas kılıcım vardı. Tam bir chest alıyordum. Uçurumdan alıyordum chest'i. Geldi bir tane gerizekalı bir koydu bana. Tahtalı köye uçtum. Yani yere çakıldım, öldüm. 4 diamond'ım vardı. Elmas kılıcım vardı. Bütün iron'dı her yerim. Donum da. Ki bunda iron don çıkmıyor yani. O kadar zengindim. Zenginlik fışkırıyordu ya. Bu sefer hızlı geldim. Öncekilerine göre bayağı bir acıktım. Yani iki tane, çok değil de. Arkamdan adam gelmiyor değil mi? Arkamı kollamak istiyorum. Yemekle döverim oğlum sizi. Adam olacaksınız. Oğlum bak sizi yemekle döverim. Bak bak bak. Triplere bak. Pozlara bak. Abi sadece yemek çıkıyor. Bu ne ya? Oha, sadece yemek çıkıyor. Sonunda bir şeyler çıktı. Heh. Tamam, güzel. Çok iyi. O chest olmasa da olurdu. Yes, olta. Vallahi sadece yemek çıkıyor ya. Niye böyle bir şey oluyor ki? En azından çubuğum var. Çıkardığım videoda, işte ikinci olduğum videoda şey oldu. Çubuğum yoktu, elmas kılıç yapamadım. Ne kadar kötü bir şey ya. Ne kadar kötü bir şey. O yüzden zaten elmas kılıç yapsaydım ben elmas kılıçla adam almıştım. Ben adama 5 kere vurdum, o bana 2 kere vurdu, öldüm. Çünkü elmas kılıcı vardı. Yes.
Oha, Gökdeniz olsaydı şu anda ona da çıkmıştı. Chest player. Neydi lan onun adı? Chest player mi? Neydi? Unuttum. Neyse biz direkt göğüslük diyerek. Tamam. Kafa 1 milyon. Çok gelişmedim ama olsun yani, idare eder. Yemek konusundan gayet geliştim. Onda bir sıkıntım yok zaten. Gel Allah, bana mı çattınız la? Dur. Ben bu oltamı da şuraya koydum mu? Şunu da alalım. Tamam, gayet iyi. İyiyiz yani şu anda. GG easy yani. Bize her yer <laughs> Bize her yer Trabzon. <laughs> Bize her yer Trabzon. Neyse biz aşağı inelim. Bak işte burada chest alıyordum. Bir koydular arkamdan, ağzım yüzüm dağıldı ya. <gasps> Buraya düştüm. Ne olacak benim bu halim? Ne olacak benim bu halim? Ne çektim be ben? Ne çektim be? Abi aynen, ne çektim ben? Ne çektim ben? Abi nerede bu ya? Ana. <laughs> Şimdi alacaklar o chest'i, göreceğim günümü. Burada. Oha, ben burayı nasıl görmedim yahu? Ha, bunu almıştım. Şuradan iniyordum. Dın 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 dın. Ha işte bak buradan alıyordum. Bir koydular arkamdan, ağzım yüzüm dağıldı ya. Heh. Tamam, Tarzan rıfkılığımızı da yaptık. Mantar tarlamıza gidebiliriz. Ay bak şuna mantar tarlası deyip duruyorum. Mantar mağarası normalde orası. Alınmış. Adam var mı burada?
Aha, alınmamış burası. Yok artık. Hangi zeki almaz ki burayı? Yani bu normalde burası benim ikinci geldiğim bir yer. Adam kesmek için geliyoruz buraya Göko'yla. Almaları lazım normalde. Almamışlar, güzel yani. Adam var. Allah oku var. Allah oku var. Hoş köpek. Oy. Bu beni böyle öldürür yalnız. İksir yok. Gel ya abi. <laughs> Kuru. Ne sanıyorsun oğlum sen kendine? <laughs> Ezik. Noob. Tam bir noobsun abisi. Çok noob'tu ya. Bayağı noob'tu. Ben buradan chestlerimi almaya devam edeyim. Diamond çıksın istiyorum yani. Çıkar mı diye umutluyum ama adam oku da atamıyor yani. İlk bir kere attı, sonra havaya girdi, bir daha atamadı. Ben de indirdim onu. Normal olarak indiriyorum yani adamları. Ağız yüz dalıyorum. Bizde ortam böyle yani, adam kesiyoruz sürekli. İşimiz bu, anlatabiliyor muyum? Ya abi iki canım kala adamı öldürdüm ya. Ne kadar proyum. Lord of the Pugos'um yani. Bunlar kapışsın kendi arasında. Bana gelirlerse var ya, hepsini teker teker ağzına. Oğlum bak. Aha hacker. Aha hacker. Aha hacker. Hacker. Of be. Evet arkadaşlar, bu videoda çıktı. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.